Merhaba. A, B ve C sınıflarındaki Mahmut, Neriman, Osman, Peri, Rafet, Semih, Tarık, Ufuk ve Vedat adlı öğrenciler zirveye çıkma yarışı yapmışlardır. Osman ve Semih'in C sınıfında, Tahir ve Vedat'ın B sınıfında olduğu bilinmektedir. Öğrencilerin sınıflarına ve zirveye ulaşma sıralarına ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Aynı anda zirveye birden fazla öğrenci ulaşmamıştır. Arkadaşlar, bu bir sıralama ve paylaştırma sorusu. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye bu şekilde sıra yaptım. Koşucu, yani öğrenci ve sınıf olarak sıralama yaptım. İstiyorsanız siz bunu tam tersi de yapabilirsiniz. Aynı anda zirveye birden fazla öğrenci ulaşmamış. Bu tamam. Şimdi sınıflarımızı yazalım. A sınıfında kaç kişi var bilmiyoruz. B sınıfında Tahir ve Vedat. C sınıfında Osman ve Semih varmış. Diğerleriyle ilgili bir bilgi vermiyor şu anda. Osman ve Semih'ten biri ikinci, diğeri yedinci sırada zirveye ulaşmıştır. Hemen bu bilgilerimizi yazalım. Osman ve Semih. Osman ve Semih. Biri ikinci sırada, diğeri de yedinci sırada. Bunlar da hangi sınıftaydı? C. Sınıflarını da yazalım. Bu bilgi tamam. Tahir'den hemen sonra Vedat ulaşmıştır. Tahir'den sonra hemen Vedat ulaşmış. Bunlar hangi sınıftaydı? B. Bu da tamam. Tahir'den hemen önce zirveye A sınıfından bir öğrenci ulaşmıştır. Buraya bir kutu açalım. Buraya A yazalım. Bu da tamam. Vedat'tan hemen sonra zirveye A sınıfından bir öğrenci ulaşmıştır. Vedat'tan hemen sonra buraya da A yazalım. Bu da tamam. B sınıfında toplam 4 öğrenci vardır. Demek ki buraya 2 kişi daha gelecek. Bu da tamam. B sınıfından hiç kimse zirveye 9. sırada ulaşmamıştır. Buraya o zaman ne gelir? A ya da C sınıfından öğrenci gelecek.
Mahmut ile Rafet'ten biri birinci, diğeri 9. sırada zirveye ulaşmıştır. Yani Mahmut veya Rafet. Bir hocamız A buradaysa B burada diyordu. Ben burada M buradaysa, Mahmut buradaysa Rafet burada. Mahmut buradaysa Rafet burada olacak. Şimdi arkadaşlar bu büyük bloğumuzu yerleştirelim. A, B, B, A, Vedat, Tarık. Kalemimizin rengini değiştirelim. Siyah yapalım. Ufuk ile Peri aynı sınıftaymış. Ufuk'la Peri aynı sınıftan nereye gelebilir bunlar? Ufuk, Peri, Ufuk, Peri. Bunlar A sınıfında olabilir. Bu da tamam. Bu da tamam. Kimi yazmadık biz? Neriman. Şimdi sınıflara bakalım. Arkadaşlar 1, 2. B'den 2 tane var. 4 tane olmayacak mıydı? Olacaktı. O zaman B 8. 8. sınıf. 8. sıra ve 1. sıra B'de. Şimdi sorularımıza geçelim. Buna göre Neriman, Peri, Ufuk adlı öğrencilerden hangilerinin zirveye ulaşma sırası kesin olarak bilinebilir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Neriman 8. sırada. Peri kaçıncı sırada? 6'da da olabilir. 3'te de olabilir. Ufuk 6'da olabilir. 3'te olabilir. Kesin 1. Yalnız 1. Adana. Diğerleri olamaz. Aşağıdaki öğrencilerden hangileri zirveye arda arda ulaşmış olamaz? Yani diyor ki bunları sen hangilerinin sırasını bilebiliyorsun diyor. Şimdi Mahmut ve Neriman. Neriman 8 olabilir. Mahmut 9. Bunlar arda arda gelmiş olabilir. Olabilir. B şıkkı olmaz. Osman ve Peri. Bakın Osman 2. Perihan 3. olabilir. Peri olabilir. Ufuk 3. Ufuk 3. Tarık, Tahir 4. olabilir.
Semih ikinci, Ufuk üçüncü olabilir. Vedat beşinci olmuş. Neriman 8. olmuş. Yani doğru cevabımız Edirne. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi kesin olarak doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Rafet B sınıfının öğrencisi de olabilir. Birinci sıradaysa. A sınıfının öğrencisi de olabilir. C sınıfının öğrencisi de olabilir. Bu doğru değil. Mahmut C sınıfının öğrencisi olabilir. Mahmut B sınıfının öğrencisi de olabilir. Mahmut A sınıfının öğrencisi de olabilir. C sınıfının öğrencisi de olabilir. Hayır. Ufuk A sınıfının öğrencisi olabilir. Evet. Evet. Doğru cevabımız Ceyhan. Şimdi arkadaşlar bu soru olasılığı kaldırma sorusu. Şimdi ona göre ilgili işaretlemeyi ve silmemizi yapalım. Perihan ile Rafet aynı sınıftaymış. Perihan'la Rafet aynı sınıftaymış. Perihan'ın biz A sınıfında olduğunu biliyoruz. Rafet de A sınıfında olacak. O zaman Mahmut'u buradan sileceğiz. Rafet'i de buradan sileceğiz. Perihan A sınıfında. Rafet de A sınıfında. Bunu yaptık. Bu işaretlememizi yaptık. Semih zirveye Perihan'dan sonra gelecek. Yani Peri'den sonra gelecek. O zaman hangi şeysi var bu? Semih Peri'den sonra. Evet. Bunu da yaptık. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Zirveye birinci sırada Mahmut ulaşmıştır. Doğru. Zirveye ikinci sırada Osman ulaşmıştır. Doğru. Zirveye üçüncü sırada Piri ulaşmıştır. Yanlış. Zirveye dördüncü sırada Tahir ulaşmıştır. Doğru. Zirveye sekizinci sırada Neriman ulaşmıştır.